Evet, bunun gibi bazı şeyleri değiştiremiyoruz maalesef. Biz en iyisi gelin konuyu değiştirelim. Korona dünyaya neler yapıyor? Bir de ona bakalım. 213 ülkede ölü sayısı 390 bine dayandı. Covid Amerika'da hem 110 bine yakın can aldı hem de dev işsizler ordusu yarattı. Son rakamları duyanlar kulaklarına inanamadı.
Sokak sokak dolaştılar, şeytan çıkardılar. Korona şeytan işi diyen rahipler Filipinler'de salgını böyle kovaladı. Onlar kutsal su ve tuzla turlarken 213 ülkede virüsün bulaştığı kişi sayısı 6,6 milyona, hayatını kaybedenler de 390 bine dayandı. Kayıpların 109.146'sı Amerika'da yaşandı. Covid-19 süper gücün sadece sağlığını değil, ekonomisini de alt üst etti. Son bir haftada 1,9 milyon kişiyi daha işsiz ordusuna ekledi.
Of course, I'm afraid, tragically, there will be many
İngiltere Başbakanı da son basın toplantısında gelecek karanlık günleri işaret etti.
putting our arms around workers with the furlough scheme, looking after companies.
Korkarım birçok kişi trajik bir şekilde işini kaybedecek.
Uluslararası Çalışma Örgütü büyük resmi yorumladı. Her 6 gençten birinin işsiz kaldığını açıkladı.